Evet ve herkese yeniden merhaba. Oyun yazdığı videoda hoş geldiniz diye jenerik bir giriş yapayım dedim, her neyse. Gördüğünüz gibi artık texture pack kullanıyorum. Bunu gözü açıp aç yanıp yanıp sönüyor, gıcık oldum ha. Her neyse. Şu creeper'a bakarsanız gözü açıp yanıp yanıp sönüyor. Gıcık oluyorum ama neyse. Şu anki e, bir map oynayacağım. Kısa süreli bir map olduğu söylendi Feşakan ama bilmiyorum. Kısa süreli daha zevkli olur diye düşünüyorum. Her neyse. Adı Kötü Okul. Okulun kimya sınıfında büyük bir patlama olmuş ve okuldaki tüm insanlar e, zombiye dönüşmüş. Onun yüzünden adını Kötü Okul olarak değiştirmişler. Şimdi onu oynayacağız. Aa, evet. Texture pack bu, gözünüzü rahatsız ederse söyleyin. Şunu seviyorum. Her neyse. Blok kırmak ile kullanmak yasaktır. Map'ın hikayesi okulun e, patlama oldu ama insanların demek ki size okuduğum şey aynı şey. Map sandıkta eşyaları al. Kurungut tarafından yapılmıştır. Tamam. Evet. Ne olayım? Abi adamın tipe kop ya. Tipi böyle yapmasaymış bence güzel olabilirmiş. Her neyse. Neyse ya, iyi olmuş. Kışlar güzel gözüküyor. Evet. Düğmeyi bul. Kapıyı açmak için düğmeye ihtiyacım var. Sabah sadece gece verilmiş. Ya bu çok kolay. Ne? Hata mı yanlış mı? Bir hata olmalı. Oo. Zombie tekstüre bak, bak abi ya. Korkuyorum. Adam çok gerçekçiye almış lan zombileri. Üs. Yavaş. Yavaş. Ne ki zombi öldüremezsin diye bir şey dememiş. Kaça kadar anam avradı. Demir pantolon çıkıyor zombiden ya. Aa, kesinlikle spawner var. Oo! Oha, creeper'e benziyor lan o. Ne oluyor lan? Tecavüz edeydiniz.
Ne yap? Ne oluyor ki lan? Nasıl? Anlamadım. Map'ı anlamadım. Oo. Ne alaka bu mu? Değilmiş. He. Butonu mu kıracağım? Ki bir şey kırmak yasak demiştim. Anlamadım ama. Neyse kırayım mı acaba bilmiyorum. Sandık mandık da koymamış. Ya map'taki bir hata. Formda hata var yazıyordu da bu hata olacağını sanmıyorum yani daha map'ın. En başına neden hata yapsın ki adam? Neyse adam bilmiyorum. Koymamış yani. Her neyse. Ee, Gencer'le arena map'ı çekeceğiz, onu söyleyeyim. V S atacağız P V P. Evet devam edelim. Aa, zombi yok değil mi lan? Allah sizin. Allah siz. Oha kafa. Lan bu nasıl bir texture pack lan? Lan tırsarım lan ben bunu gece oynasam. Bunu koy şuna bak. Birisi kafası yok, birisinin kafası, birisi creeper kafalı falan. Abi insan enchant koyar Allah için ya. En, neyle enchant diyeceğim, level A altı levelmiş. dördü gördüm. En fazla dört mü var? İşte beş. Savurma tamam. Yam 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 yam. Nom nom nom. Aha. Lan! Lan! Lol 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 lol. Ay sikerim hepinizi. Siktirin gidin lan. Aa, oy. Ne peşindesiniz lan siz? Her neyse geçelim. Sona geldik map'ın yüz yetmiş ihtimalle. Bunlar beni takmıyor. Siktir. Evet. Ve map bitti. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de bu zombiyi yakarak zevk buluyorum. Oha. <laughs> Texture iyi yapmış. Şu güzelmiş. Sadece onu sevdim. Ben böyle buna yakıyorum işte. Evet, hepinize teşekkür ederim. En yakın zamanda, hatta bu akşam saat sekize doğru ee, genel videomuz gelir tahminimce. Evet, hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hiçbir şey çıkmadı. Pa pam pam pam.